6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 23 Adım Adım Matbaa Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Adım Adım Yayınları sayfa 23 Güneş sistemindeki gezegenlerin özellikleri aşağıdaki gibi özetlenebilir. 1. Bölüm ölçme ve değerlendirme çalışmaları. Aşağıda tabloda Güneş sistemindeki gezegenlere ait özellikler verilmiştir. Bu özelliklerin hangi gezegenlere ait olduğunu örnekteki gibi boyayarak belirtiniz. Üzerinde hayatın olduğu bilinen tek gezegendir. Güneşe en yakın gezegendir. Doğal uydusu ve halkası olmayan gezegendir. Kızıl gezegen olarak bilinir. Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Güneşe en uzak gezegendir. Jüpiter ve Satürn'den sonra en fazla doğal uyduya sahip olan gezegendir. Halkalı gezegen olarak bilinir. Cevap B. Aşağıda verilen üçlü kelime gruplarından defterinize bilimsel olarak doğru cümleler yazınız. Cevap: Birinci atmosfere girerek yeryüzüne ulaşan meteor parçalarına meteorit denir. 6. Sınıf Adım Adım Matbaa Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 23 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.